Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber daha deminki videonun devamını yapıyoruz. Yani e, devam et.
Ka- kabul ediyorum.
Yani Gale'la Maggie kasıyoruz. O otuz dört rütbe Maggie var. Benim ise böyle otuz dört rütbe Meg. Benim yirmi yedi rütbe Gale.
Senin kaç? O çok az. Bir dakika.
Hadi. Hadi hadi oğlum hızlı.
Şunları hemen alayım.
Ertuğrul şey kasıyor. Ee, şöhret.
Şöhret.
Bir Serto'yu bekliyor.
Çünkü uzaylı şöhreti iki olacağım.
Two times later.
Hayır ya.
Tamam hadi hadi. Arkadaşlar bu maçı ikinci olsak bile Ertuğrul otuz beş kademe alıyor.
Ben sonra başka bir karakter seçeceğim.
Evet ama onu otuz beş yapmayacak. Beni yapana kadar yapacak.
Evet.
Bu bugünkü son videomuz olacak belki.
Ya.
Ama bu karakterlerle son videomuz.
Lan ben gelmedim ya. Dur geliyorum.
Hızlı gel. Nani var? Aa, pardon Otis. Otis'le Melody. Oğlum öldüm. Kaç kaç ortadan kaç. Kaç oğlum ortadan.
Nasıl kaçacağım oğlum?
Bilmiyorum, bir şekilde kaç.
Onu alırsa ben de onu alırım. Tamam ben şurada yine yine o zıplamayla yerde saklanayım.
Hı, kaç. Kaçtım. Evet. Takımlara dalsın gidelim.
Hmm.
Bun tak tap da ta da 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 ta.
Tamam şurada böyle bekleyek işte. Gel gel burada bekle.
Oğlum adamlar görmesin gel.
Hı? Tam şurada bekleyelim.
Evrim değişti. Bekle.
Gitmiyorum ya. Dur azıcık şurada durak. Azalsın bayağı takımlar.
Burada durmayak da insanlar görmesin.
He?
Gel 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 gel. Gel.
Ya abla of.
Bekle bekle girme.
Getiremem. Gel gel gel.
Arkadaşlar videoda olduğumuzu unuttuk. Gel gel atlıyoruz.
Hadi üç, iki, bir. Ya abla ya. Gitsene al.
Tam turu bitirince getireceğiz.
Oha on yüklü eviyle Otis var.
Kaç kaç kaç. Öleceğim ben bu arada. Çok ortada kaldım.
Ben öldüm ben öldüm.
Ben ölmedim.
Ben öleceğim.
Ben de öleceğim gibime geliyor. Bekle ya. Arkadaşlar kupa düşmememiz lazım. Ertuğrul birazdan e, evden çiz. Aha öldüm ben. Sen oğlum ona mı öldün ya?
Ya nasıl ölmeyeyim oğlum?
<laughs> Ona nasıl öldün ya?
Hadi bir maç kazanırsak. otuz beşim ben. Sen kaçsın?
yirmi yedi.
Sen zaten ben yirmi ikiydim, sen şeydin.
on üç.
on üç mü?
Oğlum oğlum.
Orta bizimdir. Orta bizimdir.
Bunların bana da yardım et. Edgar geliyor. Tamam tamam.
Sütüyle şey geliyor.
Onu al sen. Onu al. Ben bunu alırım bir şekilde. Kaç.
Gel.
Kaç oğlum kaç.
Sana yardım ediyorum.
Kaç kaç kenara kaç kaç.
Tam burada olduğumuzu bilmiyorum.
İyi bura. Edgar atlayacak, bekle.
Dur.
Alma onu, alma alma.
Niye?
Alma, insanlar bunu almaya gelsin biz de öldü. Ya gel gel. Al.
Selam. Oğlum diğer taraftan da alsaydın ya. Oğlum ben ne yaptım? Bunu da alayım.
Bekle onu ben alayım.
Tamam al.
Tamam sen al sen al. Sen güçlüsün.
Tamam ben
Bekle canın da olsun. Al.
oldum.
Ana. Oh. Videoda olduğumuzu yine unuttuk.
Evet ya arkadaşlar özür dileriz. Atlayacak o atlamadan aldım.
Onu sana bıraktım vallahi. <laughs> Beraber atladın.
Selamun aleyküm.
O adam nani yedi. Ve Ertuğrul otuz beş kademe yapıyorum Ege. Oğlum biz böyle böyle her karakteri otuz beş rütbe yaparız ya.
Öyle yapacağız zaten.
Öldürdüm.
Helal.
Ve birincilik Ertuğrul'un otuz beş kademesi. Ben yirmi dokuz oldum. Ertuğrul otuz beş oldu.
Ve
bin iki yüz doksan dokuz. Arkadaşlar bakın gösterelim size profilden hemen. Savaşçılar Meg otuz beş rank bin iki yüz doksan dokuz. Sen şimdi ne seç? Hmm, az kupalı bir karakter seç ve güzel oynadım. Dyna'yı ile seç istersen.
Dyney olmaz ya. Dyney otuz beş yapmak çok zor olur bence. Search seçeyim mi?
Tamam sen iyi oynuyorsun seç. Ama dur.
Aa dur ben e, iki, iki yapayım şunu hemen. Yapılıyor zaten.
Hmm, Erto ya bence Surge'le Gale iyi gitmez. Surge'le birisi iyi gider.
Heh, uzaylı şöhreti iki oldum.
Aa, arkadaşlar Ertuğrul özel şöhreti iki oldu. Ben ise Satürn şöhreti iki, üç olacağım. Satürn şöhreti. Ve Satürn şöhreti üç geliyor ve geldi. Satürn şöhreti üç.
Bence search seçeyim ya.
Ama oğlum Surge'le Gale iyi olur mu?
Olmaz mı?
Bilmiyorum. Hadi sen git istersen şey al. Harley mi neydi ya?
Cheesecake.
Al, biz de videoyu durduralım burada. Devam. Arkadaşlar Ertuğrul aldı cheesecake'i. Hatta size A S M R yapıyorum. Ertuğrul yap. Ben de yapıyorum.
Hadi başlatalım.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Mango, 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 mango. New, new, new. Öldürdüm. Oğlum ben oyuna odaklanamadım ya.
Ben
Oo! Kaç abi, kaç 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 abi. Öldürdün, adamsın sen. Yok kanka, ben kızım. Ben alayım ben.
ya.
Duymuştuk ben yine.
Oğlum şu aksesuar ne işe yarıyor ya?
Gel abi kayran.
Ben öldüm.
Kit'i öldürmeye çalışıyorum. Kitty kitty kitty. Aa öldüm.
Hı hı.
Mango mango mango. Bak bak. Oh. Sen ne diyorsun? Hadi. Arkadaşlar cheesecake'le çilekli gofret yiyoruz.
Bir yıldız gücünü çok seviyorum ben.
Mango, mango, mango.
Mango.
Oğlum tek atıyor, kaç. Ya oğlum kaç diyorum, sen ne yapıyorsun? Ben kaç demişimdir o sırada Ertuğrul.
Adamın içine git.
Mango, mango.
Ben şuraya geçeyim dostum. Beni koru. Beni koru demişimdir o sırada İsmo.
Nü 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 nü. Süper şarjlı Edgar var yardım. <laughs>
Lan bana yardım, bana yardım.
Asıl bana yardım.
Ya benim canımı görüyor musun?
Ya benim şey e, yanlış söyledim. Uygunsuz kelime. Mango, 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 mango. Edgar atlarsa şey ortaya koyacağım şeyimi. Mango, mango. Beşinci takım olmamaya çalış. Yes, öldürdüm. Gel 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 gel.
Ananı satayım. Aa, öldürdük.
Sen değil, ondan öldürdü.
Man. YouTube to Dogs mu?
Onun ismi artık Mandela.
Biliyorum da oğlum şaka ya.
Ne şaka.
Ya gerçek değil. YouTube gerçekten Mandela değil.
Biliyorum oğlum. YouTube to Dogs neden şey oynasın ki? Eyvah, hiper şarj bastım bak.
Gur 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 gur.
O şey oğlum.
Gur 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 gur. Evet biliyorum. Gur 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 gur.
Ya bir adama vuramıyorum ya.
Abi bak bizim şunları öldürdük. Alırız ya şunu. Hiper şarj. Aldım. Benim adım İsmail, soyadım Köroğlu. E, ikinci adım Ege. Oy arkadaşlar otuz bir kademe oldum.
Ben on dört. Ne kadar komik.
Hmm, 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 hmm.
Çok iyi de ya bu.
Gel artık. bir elli beş boyunda.
Çantası var boyunda.
Koptik koptik.
Gidiyorlar.
Ha, oynayalım.
Gitme lan.
<laughs> Gel gel zıpla.
Ben zıplama ortada. Dur geliyorum geliyorum.
Aa! Gel gel bizim orta. Clancy'ye dal. Ya da dalma kaç abi. Burası e, ölüm soyadı da bomba.
<laughs> Ben alayım onu ben.
Tamam. Ama sen güçsüzsün oğlum.
Dur. Ya oğlum.
Olur muyum babo? Babo yardıma gel babo. Öldürdüm babo.
Dal al buraya da. Bak şuradalar.
Sen alın istersen onu da. Aldım. Allahu Ekber.
Ben de
Öldürdüm. Ölmedim. Al onu al onu al onu sende o. O da sende.
Tamam ben şunu alayım.
O da sende. Bence biz bu maç birinci olacağız. Aha öldürdüm bu arada.
Ben de korkuyorum.
<gasps> Ölüyordum. Aha öldüm ben. Ben öldüm. Clancy'yi öldüm. Adam canım yüzken Clancy'nin yanında doğdum.
Nerede?
bir elli beş boyunda. Kaç kaç abi. O tek atıyor. O tek atıyor ya.
Yedi bin vurdum ben oğlum.
Sana dedim. Kaç dedim o ya. Kaç? iki, ikide iki yaparsak, ikide iki kazanırsak şey yapabiliyorum.
Çok çok.
Esma çok çok.
Ben değiştireceğim.
Çok Esma çok.
Leon.
Olmaz.
Ne?
Ben, ben sana önereceğim.
Git.
Olmaz oğlum o da. Bak sen.
Nani seç. Kapı. Nani seç.
Nasıl kapatacağım oğlum?
Yok sadece isim birader.
Hmm. Ya Nani seçmesem Nani.
Tamam oğlum ama güçlü vuran bir karakter seç. Hadi oğlum.
Cordelius.
Tamam seç. Arkadaşlar arkadan gerizekalı sesi geldi, onu da dikkatli olun ve hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyorsunuz? Of zor.
Hmm, bayağı zor.
Zor. Baya güzel lan şu emoji. Bak bu.
Benimki de. Orta bizim.
Göster sen ikisini. Oğlum atmadın ki.
Sprey mi?
Evet.
Şu güzel değil mi?
Cordelius'unkini göster.
Cordelius'un ki işte o.
He güzel. Ama Cordelius'a benzemiyor çok da.
Nerede benzemiyor oğlum? Gayet Cordelius.
Yardım yardım yardım.
Adam bir yüklü.
Bana gelecek. <laughs>
Aldım.
O senin. Alırsın onu.
Selamun aleyküm, ben ortalığı karıştırdım.
Bu arada sen orada öldün.
Oha!
Ona nasıl öldün ya?
Benim ultim nasıl? Neden olmuş?
Oğlum adamın adı English or Spanish?
Ah, çok iyi bir isim.
O sırada. <laughs> Abi gel lan abi.
Ben içime çekiyorum birisini.
Bekle çekme daha. Bekle. Çek ama kaç. Çek bir tane e, şeye kaç. Anladın?
Bibi çekiyorum.
Çek. Ana elsizim ben ya. Adamsın sen. Öldürdüm.
İçimde adam şeyi Mendy'yi vur öldürdüm.
Öldürdün. Adamsın oğlum sen.
Tamam onu alıyorum ben.
Ben alayım. Ben sekiz yüküm var.
Tamam al.
Siz şimdi nane yemediniz mi? He, nani. Nani. Sen de onu al. Sen de onu al.
Alamam ben bunları.
Hayır şunu şunu.
Evet tamam.
Şu özel gücü çok iyisin.
Aldım.
English or Spanish bak.
Selam.
Oha. Geliyor geliyor. <laughs> Uzaklaştırdım bu arada. Benim bu arada çok azıcık canım var. O yüzden öleceğim.
Ölmedin, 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 ölmedin.
Oo! yüz yetmiş canla birinci oldum. Arkadaşlar birazcık fazla sevin. bin iki yüz otuz olamaz. Üçüncülük bile yetiyor. Üçüncülük bile yetiyor. Haydi artık haydi. Üçüncülük.
Ah çıktım yanlışlıkla.
Ya! Kafana çakacağım öleceğim he. Mango, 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 mango.
Devam ettir artık.
Bir şey var.
Ertuğrul bir yemek gömüyor arkadaşlar. Böyle yapıyor. Gale. Gale'nin emojisi çok güzeldir. Cordelius'unki ise bok gibidir. Ya nasıl öldün ya Şeli'ye?
İnternet çekmedi harbiden ya.
Ya yalan ya. İnternet arkamızda oğlum. Herkesi öldürüyorum lan ben. Tezgah lan bu. Tezgah. Tezgah lan bu. Aha bir takım daha giderse net şeyim. otuz beş rankım. Yes, otuz beş rank.
Birisini içime çekiyorum. Çektim. Eyvah.
İki takım. Yes. Bekle. Al sen onu.
Alıyorum.
Ben de şunu alayım. Dal.
Eyvah ben öldüm, ben öldüm. Ölmedim.
Ölmedin abi kayran. Oğlum ben öleceğim bu ara. Ben öldüreyim. Yes! otuz beş rank. otuz beş rank geliyor. bin üç yüz altmış beş kupa arkadaşlar. bin üç yüz altmış beş kupa. Harika bir ismi.
Sen de sen de seç.
Dur dur oğlum, bu video bu kadar yeter. Ar- Arkadaşlar kanala abone olmayı ve
Yani. Like atmayı unutmuyorsunuz.
unutmayıyorsunuz. Ve beş yüz liralık çekilişimiz kaldı arkadaşlar. Bay bay.